Mustafa.
He.
Ben düğünümü kır düğün salonunda isteyem ha.
Ya ben sana nerede bulacağım şimdi, pahalıdır ya, ben sana nerede bulacağım kır düğün salonu?
Valla ben isteyem, sana söyleyeyim.
Havuzu da var Kur'an'ı. He, çok güzeldi Kur'an. Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldin.
Burada düğün mü yapıyorsunuz?
Evet.
Acaba Emine burayı beğenir? He lo, beğenir, niye beğenmesin? Kur'an çok hoştur ha. Kolonlar falan yok. Açık alan, çimler. He valla hoştur, hoş.
Sen ne yapıyorsun? Ben başım döndü.
He, abi burada düğün oluyor değil abi?
Evet, burada düğün oluyor.
Abi buranın fiyatı nedir abi?
Buranın fiyatı kişi başına göre değişiyor. Kaç kişilik istiyorsun?
3000 kişi. Diyarbakır hepsi gelecek abi. Biliyorsun abi, ben bilmem hepsi gelecek. Fiyatı nedir abi?
Fiyatı 5000 liradan başlıyor.
Gel biz bunu 3000'de halledelim. 3000, 3000.
Tamam, 5000.
Tamam. Tamam abi.
Tamam, 5000, Tamam, hayırlı olsun.
Tamam. Tamam. Kur'an kandırdım o 3000.